Merhaba arkadaşlar. Bugün Berat KHVC'ye kanguru kundağı satıyoruz. 13x var ama ben 10x satacağım. Şöyle tek tek atıyorum beyler pazara. Bakalım alacak mı hepsini? 3x bırakana kadar atacağım. 81'e. Bakalım ne kadar kredimiz olacak. 5427 kredimiz var beyler. Hemen hızlıca 81'e koydum. Son 4. Bunu da koydum. Bitti dedim. Diğer hesabımdan bitti attım dedim. Bakalım alınmış mı hepsi. Mobi Berat bir şey diyecek mi bakalım. Bitti mi? Bitti kanka diyelim. 3x de bize kalsın. Şimdi bunlar topluyor, artırır. Biz yine satarız. Satışlarım dedim. Hepsi satıldı beyler. Bakın kırmızı amber lambamız da 75'e gitmiş. Kangurularımız da 81'e satıldı. Hayırlı olsun. Videodaydım. Selam at. Bugün abi 81'e kanguru sattık. Hemen SS'ini de alalım. Şu şekilde ekran görüntümüzü alalım. Şimdi bunu biz Laz Monster'a atalım. Bu sitede günceller valla. Bu kanguru uçar, ben size diyeyim. Şimdi 5024 kredimiz vardı. Alıyorum ve 6290 kredi. Yok böyle bir şey abi. 6124 kredimiz falan oldu. Mükemmel. Şimdi açık arttırmaya geçelim. Bakalım teklifleri alalım. Biz de biraz açık arttırma oynayalım. Paramız var sonuçta. Ben videoyu 2 dakika duraklatıp geliyorum. Devam ediyoruz. Şimdi bakalım açık arttırmada neler bizi bekliyor. Eşya koysun. Kim koyuyor? Merdo koyuyor. Koyamadı halen. Heh, koydu. Kurdele saç. Hemen kurdele saçın ortalamasına bakıyoruz. Bu arada kangurunun ortalaması ne oldu beyler? Biz sattık. Bir kredi artmış. Bu bug'lı item. Kurdele örgü saçımız 60 kredi ortalaması var. Bunu biz 50'ye alırız. Şu an kaç geldi? 45. 48 verelim.
Yani 50'nin üstüne çıkmam. 50 veririm, 50'nin üstüne çıkmam. 50 50 verdiler. Ben çekiliyorum. Çünkü 50 üstü verirsek zaten 60 kredi, 2-3 kredi kar koyarız. O yüzden bize şu an bunlar yaramıyor. Yani açık arttırma oynuyorsanız kar payı koyun kendinize. 2-3C indirimle almayı denemeyin. Kar koyun yüksek miktarda. Şöyle pazarı inceleyelim. Pazar aynı. Hiç değişen bir şey yok. 51 krediye kurdele, yani 51 krediye de alınabilir şimdi. 51'e alınır. Kimde varsa alsın abi. Diğer açık arttırmamız da gelsin. Devam edelim. Evet, şu anda Solar Utopia koyuldu. Hemen mağaza fiyatına bakalım. Solar Utopia'nın 233 ortalaması var ve 240 da fiyatı var. 200 kredi Ahmet'e gelmiş. Ben Ahmet'in yerinde olsam satarım bunu. Ama iade dedi. Yani 210 verilirdi. Bakalım. Şimdi başka birisi geldi. Biz de mi oynasak ya açık arttırma? Ama çok kişi var ya. HG'de de var, normalde de var. Biraz zorlanırız. O yüzden bugün girmeyelim. O maymun şapka. Maymun şapka da iyidir. Maymun şapka oyunda şu an pazarda yok. O yüzden 140 gelmiş. Biraz artırsınlar fiyatı, alalım biz de. Yukata 35 dizildi pazara. 34 34 at çekelim. Arttıran yoksa 140 krediye gidiyor maymun şapka. Peri alasım var yok. Peri alınmaz ya. Peri alınmaz. Sattım. İade satış dedi. Yok cash lazım falan. Bakalım bizim kangurunun fiyatları düşüyor mu? Kangurumuzun fiyatı düşmüyor abi. 85 kredide geziyor şu anda. Çok temiz 3x'te köşeye bıraktık. Samet'ten Noel'li bir Art Deco geldi. Alınabilir mi bir LTD? İki arpayı koyarsak alınır tabii ki de. 400 ortalaması var. 400'ü geçmeyelim. 300 verilir.
305. 320'ye geçmeyeceğim. 320 üstü zarar abi. 320 üstü zarar ve eksi 570 320 verdi. Ben çekiliyorum burada. Fazlasını veremem. 320'ye satarsa satar. Ya satmazsa da elinde kalır uzun bir süre. Satmadı. 2013 şey var burada, yeni yıl hedefi. Güzel bir şey o da. Bakalım yeni eşyamız kimden geliyor? Efe Kaan AFK. AFK adam atalım. İlerlemiyor. Hüso Aga geçti. Burada ne geldi? Kedi kulakları geldi. Ben sevmiyorum bu eşyayı, almam. O yüzden hiç girmeye gerek yok burada. 1K. 1K'ya satılır abi, bu çok değerli değil ya o kadar. 700 lira falan düştüğünü hatırlıyorum. 1K. Ben satardım 1K'ya. 1K iyi.
1025 gelmiş hatta. Satış dedi. Bence de satış. 1025'e Yovi'ye alsın abi. Burada satılır. Doğru yaptı. İçecek büfesi bonus nadiresi. Bu ne kadar ya? Bunun değeri ne diye soralım. Ben bunu vallahi çok unuttum ya. Bunu bir soralım bizimkilere şöyle telefondan. Adı ne bunun? Bu bayağı olmuş herhalde ya geleli. 90'lara kadar çıktıklarına göre bayağı bir artış var. Bunu alsınlar ya. Ben riske giremedim. Şu açık arttırma bitince de diğer odalara bakalım. Uygulan C shop'lar falan var. İlker 100 vermiş. Ne geldi? Octoclose. Bu da iyi bir eşya değil o kadar. Yani değerli değil. Buna çok verilmez yani. Ama yine güzel bir eşya. Eski bayağı.
İade etti. O kanguru kundağı geldi. Abi bunu biz iyi fiyata sattık. İyi fiyata gitti. 60 veririm. 65'e zorlanır. Evet, 65 de geldi. 66. 81'e sattık valla. Çok temiz bir kar oldu. Yani 70'e satılır, 75'e zorlanır. 75 üstü biraz zor gelir şu an teklif ama 67'ye de satılmaz ya. 67'ye satılmaz. Kanguru kundağının fiyatı zaten 85'te pazarda var yani. 300 Kürk manto direkt abi. 400, ben 400 üstünü vermem. Bu hak etmiyor ya 400 üstünü o kadar. Ama gelecekte artar bu nadire. Yani bundan almakta fayda var abi. Bu güzel bir nadire oyunda. Cidden Habbo'nun son yıllarda yaptığı en güzel nadirelerden bir tanesi. Ama patlayabilir. Yani kesin bir şey demeyelim. Devam edelim. Diğer şey geldiği zaman. Ulan ben videoyu açmayı unutmuşum. Adam lav saati koydu. Girdik açık arttırmaya. 1.8 istiyor. O yüzden alamadık. Şimdi diğerine geçelim. Samet koyuyor.
Samet'in nadiresine bakalım. Odayı beğenelim. Mavi parti düdüğü, beyaz parti düdüğü, mor parti koydu. Tam set düdük. Altın var mı diyelim. O yok. Altınsız haline 1, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 8C, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aynen tane 1. Ben tane 1 verdim. 9 yani ben çok veremem. O kadar. Hepsi 20. 20 geldiyse satılır abi. 20'ye hiç beklemeyin. 20'ye satın. 10 saniye duyuru. Hadi abicim koyun bir şeyler alalım. Şeker büfesi.
120 130. Bu değerli mi ya o kadar? Şeker büfesi. Bu satılır o zaman. Bundan sonra da videoyu bitirelim. Bu açık arttırmadan sonra. İade denildi. 130 J'ye şeker büfesi iade edildi. Videomuz bu kadar. Diğer videoda görüşürüz.